Kerim Bey, bir şeye ihtiyacınız vardır diye geldim ama.
Ben de kafeye gidecektim. Sana içecek bir şeyler getireyim babaanne.
Sağ ol, istemem.
Baba, sen ister misin?
Yok kızım, ben de istemem, sağ ol.
Filiz Hanım'ın yakınları mısınız?
Ben anneannesiyim. Anneannesiyim ben.
Filiz Hanım hala baygın. Araştırma yapıyoruz. Başına bir darbe almış. Nasıl düştüğünü bilen var mı?
Ben kendisini salonda baygın bir halde buldum. Ya ama öyle çok yüksek bir yerden düşmüş olamaz. Çünkü bizim salonumuzda 5-6 basamak var. Olsa olsa oradan düşmüştür.
Müşahede altında tutacağız.
Peki ne kadar sürecek bu doktor bey?
Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Ne demek bilmiyorsun?
Filiz Hanım'ın görünürde bir şey yok. Bilinci açık. Sadece uyku halinde. Uyanmasını beklemekten başka çaremiz yok. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Siz neden uyandırmıyorsunuz doktor bey?
Çünkü nasıl bir sonuç doğuracağını bilmiyoruz. Bekleyen başka hastalarım var. Tekrar geçmiş olsun.
Doktor bey, bir dakika. Peki kendisini ne zaman görebiliriz?
Odaya aldığımızda görebilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.